Ay, ay, ay. <clears throat> Ne yapıyorsun Hatçem? İyi misin? İyi misin kızım? Ha, bu çocuklar senin kafanı şişiriyor değil mi Hatçem? Sen ne diyorsun kız? Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz Hatçem'le böyle sohbet ediyoruz karşılıklı. Değil mi Hatçem? Değil mi Hatçem? Dostlar, bugün Instagram sayfamda bir yuva ilanı paylaştım. Gerçekten üzücü. Umarım art niyetli olmayan insanlar bu ilanımıza dönüş yaparlar. Artık nasıl seçeceğiz onu da bilmiyorum. Yani Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. 3-4 aylık bir Ankara kedisi dişi. Şimdi resimlerini de koyacağım. Bu kedimiz dostlar, sahibi vefat etmiş. Bir akraba bizim burada aynı mahallede bir komşumuz kıyamamış, almış gelmiş onu ama bu komşumuzun da küçük ırk bir köpeği var. Köpek istememek değil yani, art niyeti yok ama onunla oyun oynamak istiyormuş köpek. Fakat o da aşırı derecede korkuyormuş, böyle tıslıyormuş filan. Acayip sıkıntılar yaşıyormuş. O yüzden iyi birilerine sahiplendirecekler. Ben de ilanlarını paylaştım. Çok da güzel bir kedi. Hani biraz da böyle cins kedi olunca inşallah yani art niyetli insanlarla karşılaşmayız. Takip şartıyla, kısırlaştırma şartıyla verilecek. Bakalım ya, ne kadar üzücü. Hani yani yarına çıkacağımızın garantisi olmadığı için belki onu sahiplenirken nereden bilecekti sahibi. İşte vefatından dolayı böyle, hatta yanlış anlamadıysam iki kedisi varmış galiba da birini de başka bir akrabaları almış. Bunu da işte buradaki komşumuz almış. İnşallah hayırlı yuvası olur. Dualarınızı eksik etmeyin dostlar. Yani bütün canlarımız için de bu cins hayvanlara daha art niyetli insanların eline geçebiliyor. O yüzden üzgünüm. Bu arada köpeklerimizden de 4 tanesi daha sahiplendirildi. Şöyle komşu evlere gittiler. Burada biraz böyle gecekonduların çok olduğu ama bahçeli evlerin olduğu bir yer var. Biraz garibanların olduğu yer ama buradan bir esnafımız 30 senedir tanıyorum dedi. İki kardeş sahiplendiler, 2-2. Yani iki kardeş 2-2 aldılar köpekleri.
2, 4 tanesi oraya gitmiş oldu. İki yavruyla anneyi de yine onların mahalleden biri istiyormuş. Bakalım yani onlar da belki gelip alırlar bugün. Yani artık daha fazla hani bilmiyorum yani 3 aya yakın oldu. Daha artık anne de onları dövmeye falan başladı. Kendi aralarında kavgalar ediyorlar falan. İnşallah gittiği yerde iyi bakarlar. Ben esnafa dedim gariban insanlar nasıl dedim bakacak. Hani köpek bakmak da kolay değil. İnan dedi bana garibanlar daha iyi bakıyorlar dedi o da. Ben kefilim dedi. Ben dedi 30 senedir onları tanıyorum dedi. Yani işte ara ara isteriz dedi fotoğraflarını, videolarını falan. Ne diyeyim hani benim değil, benim bahçemde falan değil. Yani ne kadar sahip çıkabilirim ki ancak bu kadar, buraya kadar. İnşallah iyi olurlar. Değil mi Hatice'm? Değil mi Hatice kızım? Öyle köpeklerimiz çoğu gitti zaten. Diğerleri de gidiyor işte. Gidecekler. Yani inşallah mutlu olurlar. Allah yani ormanlara, oraya buraya atılan canlarımıza yardım etsin. İyi insanlar çıkarsın karşılarına. Ya Rabbim. Hani biz kendi çevremizde elimizden geleni yapıyoruz. Allah'ım da inşallah korusun onları. Öyle dostlar, hem bu yuva ilanı için yani biraz üzüldüm hani sahibi vefat edince. İşte zaten hani en çok korktuğumuz şey o. Ne olacak canlar? Hani bir kediye iki kediye gene çözüm bulunuyor da çok kedi olunca eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, çocuklarımız hangisine yetişsinler? Ne bileyim Allah hayırlısını versin. İnşallah bu çocuğa da güzel bir yuva buluruz. Çok mutlu olurum. Aranızda isteyen olursa da zaten seve seve. Daha çok İstanbul içi tercih ediyoruz ama güvendiğimiz birileri olursa İstanbul dışı da olabilir. Bir yolu bulunur mutlaka. Allah'a emanet olun dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.